Merhaba diğer izleyenler. Bugün Bursa'dayız. Bursa'nın Panorama Meydanı'ndayız. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı. Burada e, İstanbul'dan gelen Kamp Mağdurları adındaki e, grupla beraberiz. Biz burada Ailemiz Nerede adlı bir fotoğraf sergisi devam ettiriyoruz. Bu fotoğraf sergisinin amacı nedir? Niye, ne amaçlayarak e, bu fotoğraf sergisini başlattık? Bunu e, soracağız Cevlan kardeşimize. Cevlan kardeşimiz bu oluşumun e, ilk başından günümüze kadar olan bütün e, her, her şeyin hakimdir ve ilk başından beri Ailem Nerede adı, adlı bu programı başlatanlardan bir tanesidir. E, soruyorum. Bursa'da ne işiniz var? Neden geldiniz?
Ee, merhabalar.
Merhaba.
Ee, şimdi öncelikle teşekkür ederim. Ee, burada gördüğünüz gibi biz e, yaklaşık iki senedir aslında iki senedir Türkiye'nin çeşitli yerlerinde İstanbul başta olmak üzere e, bu Ailem Nerede? Çünkü e, böyle bir faaliyette başlattık. Çünkü e, biz ve bizim bu a, ka, kamp mağdurları platformundaki arkadaşların hepsi birey toplama kamp Çin'in Doğu Türkistan'da inşa ettiği Nazi toplama kamp mağdurlarına aile yakınları. Mesela benim annem şu anda Çin'in toplama kamplarında. Biz bu ailemize orada Çin'in toplama kamplarda işkencelere, türlü işkenceye maruz kalan halkımızın sesi olmak için iki senedir e, bu e, etkinlikleri e, yapıyoruz. Ancak biz e, bugünden itibaren önce Bursa, Bursa olmak üzere ve çeşitli Anadolu şehirlerinde aynı e, sesimizi duyurmak için ve tüm Türk halkını e, Çin'de Doğu Türkistan'da neler yaptığını, nasıl da bir insanlığa karşı cinayeti işlediğini, Türk soykırımı gerçekleştirmek için neler yaptığını anlatmak için, bilinçlendirmek için modern dünyadaki toplama kamp, Nazi toplama kamptaki türlü işkenceleri e, anlatmak için biz bu e, faaliyeti başlattık ve bugün evet Bursa'dayız. E, Bursa'da birkaç gün e, Bursa'nın çeşitli e, bölgelerinde e, bu tür e, sergileri yapacağız. E, inşallah e, konferansımız da olacak. Bu şekilde sesimizi duyuracağız inşallah. Biz bunun için buradayız.
Abi, e, çok teşekkür ederiz Bursa'ya geldiğiniz için. E, bu oluşumun içindeyim. E, ilk baştan beri olsun veya ki Bursa'ya gelmesinden olsun. Benim de babam toplum kamplarında veya Çin hapishanelerinde ben de ailemden haber alamıyorum. Ben de aynı şekilde ayıklıyorum dünyaya. Ailem nerede diye ben de bağırıyorum.
E, sesimin yettiğince. Yani burada kimse terörist değildir. Özellikle Uygur Türklerden terörist değildir. Teröristin milleti olmaz, grubu olmaz. E, biz terörist değiliz. Ama e, biz burada sadece ailemizi arıyoruz. Ailem Nerede adlı e, kamp mağdurları olarak. Biz Çin'in toplum kamplarının mağdurlarıyız aslında. Mağdur e, toplum kamplarında birer yakınımız var en azından. E, burada kimlerin fotoğrafları var mesela baktığımız zaman e,
Şimdi e, bunu söylemeden önce ilk önce şunu da söyleyeyim. Çünkü Çin'in Dışişleri Bakanlığı'nda Büyükelçiliği sürekli az önce e, sizin dediğiniz gibi biz terörist değiliz dediniz.
evet.
Ona altını e, ona alt, yani ona altını çizmek lazım.
Çizmek lazım.
Çünkü niye böyle diyoruz? Çin'de diyor günümüzde dört senedir dünyayı şu şekilde e, kandırmaya çalışıyor. Aslında dört sene değil. Bu yirmi senedir, yani iki bin birden beri dünyayı bu şekilde kandırmaya çalışıyor.
Daha önceden de vardı.
Biz, biz terörizmden kurbanıyız diye öyle kandırmaya çalışıyor. Son dört senede toplama kampı inşa ederek üç milyon, Birleşmiş Milletler raporunda bir milyon sekiz yüz bin, ancak e, çeşitli insan hakları kuruluşları, insan hakları gizleme örgütleri ve uluslararası af örgütlerinin raporuna göre üç milyondan fazla Doğu Türkistan'da şu anda Çin'in toplam kamplarında işkence çekiyor. Ama Çin ne diyor? Kendini e, aklamak için, kendini e, haklı çıkartmak için biz diyor e, toplama kamp yok diyor, eğitim merkezi diyor. Bu eğitim merkezinde işte terörist olma potansiyeli olan insanlara e, orada eğitim veriyoruz diyor. İşte e, biz terörle e, suç işleme, yani suç işleme kabiliyeti, ancak diyor ki biz terörle mücadele ediyoruz diyor.
O terörist değil. Suç, suç işleme kabiliyetine sahip olan.
İşte bu terör neye göre terör? Çin'e göre Çin olmayanlar terör. Çin'e göre Çin'in Çinli gibi, Çin komünist rejimi gibi düşünemeyenler terör. Şimdi burada gördüğünüz gibi, şimdi burada görebiliyorsunuz Çin ailemizi serbest bırak. Buradaki hepsi işte toplama kamp mağdur yakınlarım, bizim, benim annemin ve bizim arkadaşlarımızın ailesinden, akrabalarının fotoğrafları var. Öbür tarafta böyle baktığın zaman Doğu Türkistan'da aydınlar, yani vatansever, halksever aydınlarımızın işte e, e, fotoğrafları var.
Fotoğrafları.
Çinler bu aydınlarımızı da şu an toplama kamplara atmış durumda ve Çin diyor ki biz bunları eğitiyoruz. Aydınlarımızın neyisini öğreteceksin, eğiteceksin?
Aslında demek istediğiniz evet diyecek olursak, aslında bu toplum kampındaki insanlar eğitim alması gereken değil, eğitim vermesi gereken insanlar olduğunu açık açık çıkartıyor.
Tabii. Tabii.
Mesela profesörlerden tutun, doktorlar olsun, e, Doğu Türkistan seküler, yani beyni, zekası olan insanlar, önde gelenler özellikle toplanıyorlar ve bunların beyinleri yıkanıyor bir nevi. E, soykırım olarak nitelendiririz ve soykırımın tamamını zaten soykırım suçu olarak ifade edilen uluslararası hukukta da yerde tutulan bu soykırımın hepsini Çin şu an e, resmen uygulamış durumda. Ve dünya maalesef sessiz kalıyor. E, Ee, siz Anadolu'ya bu e, seyahati düzenlediniz.
Alırsın.
Bursa'da dört gün kalacaksınız. Mesela bugün e, Şehir Ekşi'ndesiniz, yarın Orhan Gazi'desiniz gibi. E, bu Türkiye halklarından ne beklersiniz? Türk halklarından ne isteğiniz var?
Ee, evet, az önce de dediğiniz gibi şimdi Çin Doğu Türkistan'da e, soykırım e, yapıyor.
Ne söylemek istersiniz?
Birleşmiş Milletler'in e, o soykırım e, tanımını içine gelen beş çeşit e, tanımı maddelere hepsini Çin Doğu Türkistan'da uyguluyor.
Madde.
Gerek e, çocuklara asimilasyon olsun, gerek zorla kurtaj olsun, gerek topluca e, hapse edilmesi olsun, topluca öldürme olsun. Bunlar e, soykırımı e, tanımı e, soykırımı e, ta, tanımlayan e, nitelik maddelerdir.
Tanımlayan maddelerdir.
Çin bunu yapıyor Doğu, Türk, Doğu Türkistan'da, ancak tabi dünya buna sessiz. Türk dünyası, İslam dünyası buna sessiz. Çin Doğu Türkistan'da Türklüğe karşı savaş açmış durumda. Çin Doğu Türkistan'da İslam'a karşı savaş açmış durumda. Çin Doğu Türkistan'da insanlığa karşı savaş açmış durumda. Biz Türkiye devletinden, Türk halkından da bu e, aynı Filistin'e, aynı Suriye'ye, aynı Mısır'a, aynı Arakan'a, aynı diğer e, soykırıma uğrayan, zulüme uğrayan mazlumlarına yanında olduğu gibi gösterdiği hassasiyetine aynısını Doğu Türkistanlara göstermesini e, talep ediyoruz. Türk, Türk halkının da bunun bilinçlenmelidir. Bugün günümüzde Doğu Türkistan'da bir Türk soykırımı, Müslüman soykırımı, insanlık karşı cinayet işleniyorken sene, seneye iki bin yirmi iki Şubat ayında Pekin'de Pekin Kış Olimpiyatı gerçekleştirilecektir. Buna karşı bir boykot ilan etmesi gerekmektedir. Ancak dünya buna yine sessiz. Eğer seneye bu olimpiyat gerçekleşecekse aynı bin dokuz yüz kırk dörtlerde Nazi Almanya'sında e, gerçekleştirdiği gibi bin dokuz yüz otuz sekizde pardon Nazi e, Almanya'sında o dönemde e, e, Yahudilere soykırım yapıyorken olimpiyat gerçekleştirdiği gibi bugün Türklere soykırım yapıyor ve aynı şekilde olimpiyat gerçekleştirecek olacaktır.
Gerçekleştiriliyorsa.
O yüzden buna e, Türk halkı da buna karşı çıkmalıdır. E, bir e,
Tarihteki büyük bir yanlışı imza atmamak adına e, e, bir Pekin'de olacak olan olimpiyatların engellenmesi, boykotlanmasını, Türkiye devleti olarak bu olimpiyata kar karşı durmasını özellikle e, istiyoruz.
tabii. Evet,
Türk halkından da duyarlılıkla bekliyoruz.
evet, aynı zamanda Türkiye e, devletinden de bu Çin, Çin'de, Çin'in Doğu Türkistan inşa ettiği o Nazi toplama kampları bir an önce kapatılması için somut bir adımı atılmasını, diplomatik ilişkilerin somut bir adımı atılmasını buradan talep ediyoruz.
E, Türk İşleri Bakanlığı'nın pasif değil de aktif olarak Doğu Türkistan konusunda özellikle e, adımların atılmasını ve Uygur meselesini ön planda izlemesini, e, Çin ilişkileri göz önünde bulundururken Uygurların insani hak özgürlüklerini e, önde tutmalarını istiyoruz. Merhabalar, Bursa'ya hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler.
Siz kimsiniz? Bursa'ya neden geldiniz?
Ee, benim adım Mağfiret Emin, ben Sakarya Üniversitesi öğrencisiyim. Tam beş senedir yaklaşık Türkiye'de yaşıyorum. Gelmenin nedeni şu, ben beş seneden beri ailemle iletişime geçemiyorum. Benim öz abim şurada da e, resimde de var. Abim Raşit ile beş senedir iletişime geçemiyorum. Abim Çin'in toplama kampında ya da hapishanesinde her türlü işkenceye maruz kalmakta. Sesini dahi duyamıyorum. Benim öz e, babaannem yani Çin'in hapishanesinde şehit düştü. Orada her türlü işkence ederek e, şey katledildi.
Çinliler şehit etti.
Evet, şehit edildi. Benim amcam ise beş çocuk babası Çin'in hapishanesinde felç duruma getirildi. Şu an yürüyemiyor, konuşamıyor. E, çocuklara da öksüz yani babasız kaldı. Annesi ise e, trafik kazasında vefat etmişti. Yani çocuklara bakacak kimse yok. E, ben Doğu Türkistan'da zulüm çekmekte olan binlerce kardeşlerimizin hani toplama kampında, hapishanelerde zulüm çekmekte olan kardeşlerimizin sesine ses olmak, onların acısını duyurmak için burada bulunmaktayım.
Hoş geldiniz. Ee, Türk halkından beklentiniz nedir?
Teşekkürler. Ee, ben bir öğrenciyim. Ben o kadar sesimi duyurmak istesem bile bir yere kadar ondan fazlasıya gitmiyor. Kaç seneden beri abim nerede, annem nerede, babam nerede diye bas bas bağırıyorum ama sesim bir yere kadar ondan üstesine ulaşamıyor. Lütfen Doğu Türkistan'daki zulüme sessiz kalmayalım. Oradaki kardeşlerimiz günden güne tükeniyorlar. Mesela benim babaannem ise bir sene önce hayattaydı. Şu an yok yani. Zulüm o kadar ağır bir şekildeyken susmayalım demek istiyorum.
Uygur Türkler yok olmadan Doğu Türkistan'daki zulmü dur diyelim. Hep beraber.
Evet.
Soykırım dursun. Çinliler artık Uygur Türklerine insan gibi yaşama haklarını ellerine versin diyoruz.
Evet. Yani ben bir öğrenciyim yani burada şunu söylemek istiyorum. Ben bir yandan abimi, bir yandan babaannemi, bir yandan kardeşlerimi düşünerek eğitimime hiç iyi bir şekilde devam edemiyorum. Oradaki olan zulümleri düşündükçe, yani benim gibi binlerce öğrenci, binlerce kardeşlerimiz Türkiye'de yaşamakta. Lütfen kardeşlerim bu zulüme hiç sessiz kalmayalım.
Merhabalar.
Merhaba.
Bursa'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, siz kimsiniz? Bursa'da ne işiniz var? Neden Bursa'ya geldiniz?
Ee, benim ismim Alimcan, Doğu Türkistanlıyım. Üç çocuk babasıyım.
E, ben Doğu Türkistan'daki ailemle, kardeşlerimle, akrabalarımla kimseyle irtibatla geçemeyen, dört sene, dört seneden beri e, irtibatla geçemeyen, e, Çin zindanlarında işkence çeken kardeşlerimin, akrabalarımın ve arkadaşlarımın sesini Türk halka duydurmak için Bursa'ya geldim.
Bir nevi Doğu Türkistan'daki sessiz çığlıklarını, ses olmaya Bursa'ya geldiniz.
Evet, evet, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, sizin ailenizden Doğu Türkistan'daki Çinlilerin yapmış olduğu kamplarda olanlardan kimler var? Ee, abileriniz, kardeşleriniz var bildiğim kadarıyla.
Evet, benim e, abim Nur Muhammed Turdi, Halime Turdi, e, Halime Turdi eşi, iki çocuğu, dört kişi, bir aileden dört kişi.
Akrabalarınız.
iki bin on altı, e, on üç, iki bin on altının sonunda on ikinci ay e, etrafında evinden tutuklarak şu anda dört seneden fazla oldu. O zamanlarda az çok telefonda WeChat'la görüşebilirdik. E, o zaman en son e, bu ablama abimi götürende başka, başka ablam, büyük ablam demişti bu abini, ablamı çocuklarıyla götürdüler. E, dedi niye götürdü dedim, bu şu anda burada eğitim kamp diye bir şey kurdular ama bilmiyoruz, öyle götürdüler dedi. Sonra e, birkaç ay, birkaç ay sonra dedi ki sen bundan sonra bize telefonu arama. Şu anda sürekli bizi senin yüzünden, seni Türkiye'de olduğun için bizi sürekli e, rahatsız ediyorlar. Polisler geliyor, istihbaratın geliyor. E, o yüzden sen bizi arama dedi. E, ailemden toplam abim, a, ablam ve bir e, bizim damat toplam yedi kişi Çin'in toplumu kamplarında veya Çin'in zindanlarında suçsuz, yargısız işkence çekmektedir. Bu kardeşlerimin sesini Türk halkına, e, Türk kardeşlerimizi duydurmak için e, Bursa'ya geldik.
Sadece bir sizin ailenizde yedi kişi toplum kampında.
Evet, evet, sadece,
Yani bunlar sadece sizin ailenizde yedi kişi.
evet, benim ailem yedi kişi.
Ve benzeri binlerce Uygur Türk'ü var.
Var, var.
Ve bunların en azından mesela benim babam hapiste ve e, benzeri şekilde binlerce Uygur Türk'ünün binlerce yakını, yakının yakının yakını olmak üzere ve bu milyonlarca kişi toplum kampında e, suçsuz yere yargılanmakta ve işkence çekmekte.
Evet, evet, doğru.
Toplum kampında neler yaşanıyor biliyor musunuz mesela?
Toplum kamplarında neler yaşanıyor? Ee, bizim e, Doğu Türkistan'daki toplum kamplarından e, çıkarak gelen Kazakistan vatandaşı Gülbahar Celilova ablamızın ilk ağzından duyduğum oradaki işkenceler, e, tecavüz, e, Bayanlara tecavüz ve e, çok ağır işkence, insanın ağzı söyle, söylesi de utanacak bir şeyler işkencelerle yapıyormuş. Öyle ağır işkenceler çıkıyor, çıkıyor diyor. E, mesela e, ben Türkiye'ye iki bin on üçte geldim. iki bin on yediye kadar ticaret işiyle uğraştım. E, Türkiye'nin tekstili bizim Doğu Türkistan göndererek bizim çok müşterilerim vardı. Mesela o müşterilerim sadece Türkiye'de mal aldım, Türkiye'de mal getirdim, Türkiye'ye para gönderdim diyerek şu anda benim elimde bir sürü insanların listesi var. Telefon numaraları var, isimleri var, adresleri var. Çünkü onların isim, telefon adresi ben önce mal gönderdiğim için e, e, ben de saklanıyor, ben de oluyor bu.
Sizde saklıydı.
Şu anda onların telefonu, telefonunu da arasanız telefonu kapalı, telefonu yok.
Kimseye ulaşamıyorsunuz.
Ulaşamıyoruz. Bir sürü insanların öyle şu anda kaldı toplum kampındaki işkenceler, insanlar inandırgısız bir şekilde işkence çıkıyor insanlar.
Toplama kamplarında adamın aklı almaz işkencelerin yaşandığını bizzat Gülbahar Celilova ablamızdan dinlemişsiniz.
Evet.
Sevgili izleyenler, dinlediğiniz gibi Doğu Türkistan'da toplu tecavüzler yaşanıyor. Bu sadece sözde değil, gerçek hayatta, gerçekten yaşanıyor. Ve bunları artık son verme zamanı geldi. Artık Çin zulmüne son, Çin zulmü dursun. Hep beraber Türk halkı olarak, Türk dünyası olarak, insan olarak Doğu Türkistan'daki insanlık soykırımına, insanlık suçuna artık dur diyelim. Artık bu zulüm son bulsun. Uygur Türkleri insan gibi yaşam haklarını elde etmeleri için hepinizden destek bekliyoruz. Teşekkür ederim.